Herkese selam arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bugün Euro Truck Simulator 2 serimizde Türkiye haritasında kendi imalimiz olan, aynı şekilde güzelliğiyle dillere destan olan, şu an itibariyle göz bebeğimiz Mercedes Actros'la birlikte sal dorsemize kiremitimizi yükledik. Kırşehir'den birlikte Sivas'a yolculuğumuz olacak. Şöyle haritadan göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, şu an Kırşehir'den başlıyor. Yozgat üzerinden gidip aynı şekilde Sivas'ta yolumuzu sonlandıracağız. 312 kilometrelik kısa bir yol tercihinde bulundum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi kar yağışımız yoğun bir şekilde devam ettiğinden dolayı çok zorluk yaşayacağız ve çok zorlanacağız sizlerle. Şu an isterseniz bir tırımızın sesine bakalım. Stok bir sesi var ama ventil sesimiz harika. Elimizden geldiğince güzel bir şekilde göze hitap edecek duruma getirmeye çalıştık. Şöyle karanlık modumuz daha güzel. Birazdan zaten sabah olacak. Saat 6 civarı şu an. Hızlı bir şekilde sizleri bekletmeden yolumuza çıkalım arkadaşlar. Bira bismillah diyelim. Şöyle kar yağışı da aman aman diyorum bayağı iyi. Camı açtığımızda da aynı şekilde kar taneleri yere dökülüyor arkadaşlar. Gerçekçi bir mod olmuş. Açıklamalar kısmında sizlerle bu modların linkini paylaşacağım. Şu an bir aracımızı çalıştırdık. Hemen hız kadranına da alalım. Sağımıza solumuza bakalım. Şöyle bir çıkışımızı yapacağız. Şu arkadaş bize imkan verirse.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun.
Bir bismillah diyelim. Araç kendi imalimiz arkadaşlar. Normal mod bayisinden eriştiğimiz bir araç değil. Normal bir araç. Bunu sizler de herhangi bir aksesuar paketi kullanmadık. Daha doğrusu kullandıklarımız var da çok abartılı bir şekilde kullanmadık diyelim. Bunlara atacağım link üzerinden ulaşabilirsiniz. Şöyle yeşil yandı ama dönmeye korkuyorum arkadaşlar. Boş dorseyle
Aynen aynen.
az önce çok böyle sorunlu yollar gittik ama şöyle araçta yük varken dönüyormuş. En azından yük varken dönmesi güzel. Boş dorse gerçekten çok sakıncalı bir durum oluyor.
Çok sakıncalı bir durum.
Son 40 ayak videoma bakıyorum ki kimse o kadar bir rağbet göstermemiş. Oysa ki telif yemeyi göze ala da müzik açarak ilerlemiştim.
İyi bok yediniz. <laughs>
Alacağım olsun. Bütün like, yorum ve aynı şekilde izlenmeleri bu videomda bekliyorum. Umarım sizler de bunu beğenirsiniz. Şöyle dış kameradan aldığımız zaman aracımız görüyorsunuz sal dorse, tırsan. Aynı şekilde üzeri kiremit de yüklü. Şöyle dorse dingili kalkıyor mu bir bakalım. Bağlı dorse çok ağır duruyor. En azından aracımız yere oturmuş. Biraz da olsun hızlı gidebiliriz artık. Çünkü gerçekten zorlanıyorum boş aracı sürmekte. Assetto Corsa'ya döndüm. Ama biz farlarımızı açmadık.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu?
Şöyle arkadaşlar Kırşehir'den çıkışımızı yaptık. Aynalarımız da çok puslu kalıyor. Şöyle göstereceğim. Ama içeride kar da olacak. Şöyle bir camımızı temizleyelim önce. Vitesi de 4'e alalım. Fazla bağırmadan. Pek fazla bir şeye yaramadı sanki. Araç dönmekte yine zorlanıyor. Ama iyi yani. Boş dorseye istinaden gerçekten iyi. Şoförler yorumlarda buluşalım sizlerle. Yavaş yavaş ilerleyelim. Acele işe şeytan karışır. Evet, kısa bir mesafe seçtik haritada ama hani o yol umarım bize bir 300 kilometrelik yol 600 kilometre 700 kilometre olarak geri dönmez umarım.
Yok amına.
Elimden geldiğince ağır ağır gitmeye çalışacağım. Şöyle devir düşürmemek için vites de küçültelim. Abi karşımız çok böyle sisli bir durum ya. Var ya baksanıza önümü göremiyorum ben. Yani şöyle ufak bir manevrada dorsa arkadan ayrılıyor. Dorsa gruptan ayrıldı.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Abi ilerleyin. Ya işte keşke bir korna modu yapabilsek. Yol çalışması mı varmış burada? Bir korna modu yapsaydım daha güzel olurdu. Şöyle da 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 da.
Vites küçültelim, araç çıkmayacak çünkü. Şurada patinaj yapıyordur büyük ihtimalle, bakalım. Şurada dursam kaldırabilir miyim acaba?
Tövbe estağfirullah.
Bakayım. Yapıyor ya. Ben bu aracı böyle kaldıracağım. El freni kullanan net gaydir arkadaşlar.
Nono Seydo, Travesti Seydo, Oğlan Seydo.
Evet, iyi bir pati çekiyor. Şöyle sağa sola sağa sola çıkarız herhalde. Diferansiyel kilidini de açıp çıkardık aslında ama olsun. Şöyle aracımızın dıştan görünümünden devam edelim biraz. Ya farları çok iyi değil mi bu arada? Gerçekten çok güzel. Yani Türk bayrağı detayını da unutmayalım bu arada. Ama farlar çok hoşuma gitti ya. Ben nasıl eşsiz bir şey böyle anlatamıyorum. Şu an araç nasıl kayıyor biliyor musunuz? Anlatamam. Buradan bir yerden evet kurtarma şansı var mıydı? Varmış. Ama bu nasıl bir kar yağışı arkadaş? Yol bayağı perişan. Hani ufak bir araç olsak daha fena kayardık herhalde.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşurum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
En azından bizim arkamızda yük var. İyi kurtarıyor da dorsa savruluyor. Gerçekten kaydığını göstermek için direksiyonu çeviriyorum ama kurtarmaya çalışacağım. Şöyle sağa gireceğiz. Abi git, durma durma. Öpücüğü atarlar işte. Kırklar elinden beri frene bastık, yeni durdu, yapacak bir şey yok. Şimdi o da gitmez. Bir anda oyun bug'a girdi. Gitmezler artık. Ufak bir öpücük attık ya, babalarını analarını biz öldürdük sanki. Çık çık.
Neyse biz efendiliğimizden ödün vermeyelim. Aracı sürmeye çalışacağım da kayıyor. Dışarıdan sürmeye çalışamıyorum. Bu arada sizlere az önce belirtmiş olduğum gibi yorumlarda gitmemi istediğiniz şehirler, denememi istediğiniz modlar varsa bunları benimle paylaşmanız gerçekten benim için büyük fikir olacaktır. Bir sonraki videomuzda aynı şekilde bunları deneyerek devam edebiliriz. Kendimizi sağa da atamıyoruz. Soldan kaptırdık gidiyoruz. Umarım kaza yapmayız. Dengeli gitmeye çalışalım, dikkatli olalım. Şurada toplayabilirsem güzel olur. Topladık. Kayıyor ama güzel. Yine en azından şerit değiştirmedik. Şu dayımızın arkasından yavaş yavaş gidelim. Umarım o da fren yapmaz. Artık dönemiyoruz da sola da geçemeyeceğiz. Dayımızın peşine takıldık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sola atsam mı kendimi acaba? Atmasam daha iyi mi? Haydi. Ne geliyorsun öyle, aklımız gitti.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Sıkıştırmasak iyiydi. Sıkıştırmadık. Sıkıştırdık. Yozgat'a girdik. Çarptık.
Halal olsun dayı oğlu.
Güzel. Şöyle. Yine kontak kapattık. Güzel. Polis görünce artık kronik arkadaşlar. Polis görünce heyecandan. Yani bunu kapatmamın bir sebebi var. Yani bunu has şoförler bilir. Egzoz var abi. Yani yakalanmamak ve ceza yememek adına mecbur.
Ya dayı yalan konuşma amına koyayım ya.
Şurada bir durarsak iyi olur. Durduk. Güzel. Abi bu ne sis, bu ne kar, bu ne şey. Hani zor bir şartta sürdüğümüz için ister istemez ben de çok zorlanıyorum. Düğün mü var orada, ne var? Kornalar çalıyor öyle. Ah, gönlümde yaradır mazi.
Evet, itfaiye. Aman haritayı kaçırmayak. Tamam, kaçırmadık, güzel. Şöyle vitesimizi yükseltelim, çıkalım. Oh be. Şöyle köprünün altında en azından kar yağmıyor. Dedik ve yani artık şu beğeni butonlarına basın arkadaşlar. Şu videoları paylaşın, izleyin, likelayın. Ne zor şartlar altında gittiğimizi görüyorsunuz. Bakın araba durmadı. Gerçekten bakın frene asılıyorum, durmuyor. Kayıyor, çok kayıyor yol.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Çok kötü ya. Bazen artık yanlışlıkla yapılan şeyler zevk vermeye başlıyor. Yani fark ederse kahrolayım diyorum. Yola devam. Dorsayı da takmadık dar araba. Bak, bak dönmüyor. Sizin için bir deneme yapmaya çalışacağım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Bak, bak. Bak, bak.
Ünal Turan'la yorumlarda buluşalım. Harun Taşlan'la yorumlarda buluşalım. Siz BMW ile dönersiniz, Mercedes'le dönersiniz, Doğan'la dönersiniz. Biz Mercedes'i...
Lan nereye gidiyor bu? Döndür beni.
Baksana abi, baksana
20'ye gidiyorum.
nasıl dönüyor, nasıl kayıyor.
Lan 20'ye gidiyorum.
Yani frene dokunduğum an yük kopup benden önce gidebilir arkadaşlar. Abi Türkçeyle size burada YouTube videosu çekmeye çalışıyorum. Hakkınızı helal edin.
Aman ileride araç mı yanıyor? Isınmak için güzel bir yer ama araba durmuyor.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Teker alev almış arkadaşlar. Bu beğeniye eğer 100 like 2000 izlenme gelirse bir dahakine bize dorse yakarız. Ya bizim de bir yokuş maceramız başladı. Şu arkadaşa imkan verelim. Selektör de görünmüyor ki bu karda siste. Evet arkadaşlar, sizlere güzel bir soru soracağım. Karıyla ünlü ilimiz neresidir? Yorumlarda cevaplarsanız sevinirim.
Aynen aynen.
Yine bir Harun Taşlan modu yüklendiği zaman yine bir Ünal Turan oldu. Çift şeritmiş bir de. Araç yine kayıyor. Şöyle yavaş yavaş freni pompalayarak durmaya çalışıyoruz. Korna çalışıyor mu? Gel artık. Bu virajda biz gideriz. Dermiş. Dayı gidisen dayı.
Ay gidiyse.
Niye yol vermiyorsun? Niye yol vermiyorsun?
Evet, kaza. Kaza. Şaka yaptım işte. Biraz drift show.
Nice.
Tamam tamam tamam, burada bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ben gerçekten tırcı abilerimize Allah yardım etsin. Yani hele ki bu soğuk kar şartlarında, bu soğuk kış akşamlarında zor gerçekten, işler zor. Biz burada eğlencesine yapıyoruz ama kendileri gerçekten çok zorlanıyorlar.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
İster istemez canını sevdiklerinin arkasında bırakıyor. Ekmek parası için. Buradan onlara da kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ben size demedim arkadaşlar, 300 kilometre, 600 kilometre yeter olmaz diye. Hiç yoksa hiç yoksa 20 dakikadır yoldayız, bitmedi. Ama iyi geldik.
Ama yine de iyi ilerledim.
Şuradan sola döneceğiz. Sivas'a girdik. Sivas. Önümüzü mü görüyoruz ki? Sağımıza solumuza bakıyoruz. Çok güzel bir viraj aldığıma eminim. Ama bunu size ispatlayamam. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle birlikte videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomuzun sonuna yaklaşırken ve yükümüzün teslimatını yapacakken yorumlarda bana nereye gitmemi istediğinizi belirtirseniz daha iyi bir fikir olacak benim için. Böylelikle bir sonraki içeriklerimde sizlerle birlikte güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Hepinize şu an yapacağınız yorumlar ve beğeniler için teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kaldırım maldırım demedim.
Yükümüzü şu tarafa mı bıraksak acaba? Şuraya bırakalım. Şu an sağa bırakacağız. Evet, buraya kadar benimle geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yepyeni bir videoda, yepyeni bir içerikte tekrardan sizlerle olacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bay bay amigos.